Narsist bir annenin kızı olarak büyümenin üzerimizdeki etkileri. Bizler narsistik kişilik bozukluğuna alaycı bir şekilde ömürlük hediye diyoruz. Görünüşe bakılırsa bir narsist tarafından büyütülmenin üzerimizdeki etkileri sonsuzdur. Bu etkileri sıralamaya geçmeden önce bunun oldukça iç karartıcı bir liste olduğunu kabul etmeme izin verin. Ama öncesinde akılda tutulması gereken birkaç husus var. Birincisi, tüm bu tepkiler çarpık ve istismarcı yetiştirme tarzına karşı verdiğimiz tamamen makul ve mantıklı tepkilerdir. Gerçek şu ki arızalı değilsin, tamire ihtiyacın yok. Mükemmel ve harika bir şekilde yaratılmışsın. Daha ziyade yaralısın ve iyileşmeye ihtiyacın var. Ama yine de halletmemiz gereken birçok sorun var. İşte o sorunlardan bazıları. Algılarımızla ilgili sık sık sorunlar yaşarız ve deli olduğumuzu düşünürüz. Şöyle izah edeyim. Çocuklar ebeveynlerine inanmaya son derece derin bir şekilde programlanmıştır. Biyolojik ve evrimsel yolla bize geçen bir şeydir bu. Zira ebeveynlerinin tehlike hakkındaki yorumlarına herhangi bir kanıta gerek duymadan inanan çocuk, inanmayan çocuğa kıyasla daha fazla hayatta kalır. Bu sayede de genlerini gelecek nesillere aktarma fırsatı bulur. Bu sistem ebeveyn iyi niyetli olduğunda ve çocuğu korumak için doğruyu söylediğinde gerçekten iyi çalışır. Ebeveynler imajlarını veya egolarını korumak için çocuğa yalan söylediğinde ise sistem başarısız olur. Sonuç olarak elinde birbiriyle çelişen iki farklı bilgi vardır. Birincisi kendi algılarının sana söylediği şeylerdir. Gördüklerin, duydukların, yaşadıklarındır. İkincisi ise annenin senin gördüğünü, duyduğunu ve yaşadığını savunduğu şeylerdir. Narsistlerin yoğun ısrarcılığı annelerimize inanmaya yönelik doğal eğilimimizle birleşince algılarımızdan ziyade annelerimizin anlattıklarına inanmaya başlarız. Kafamız gerçekten allak bullak olur. Algılarımıza bile güvenemeyeceğimiz bir dünya güvenli değildir. Eğer doğru bir şekilde değerlendirmede bulunamıyorsak hakikatin ne olduğunu nasıl bilebiliriz? Deli olduğumuzu düşünmeye başlarız. Böyle düşünmemiz gayet mantıklıdır. Zira tüm kanıtlar ortadadır, öyle değil mi? Bu sebeple deli olmadığını anlaman, annenin narsist olduğunu ve bunca zamandır sana yalan söylediğini fark etmenin sana kazandıracağı en büyük armağandır. Bu öylesine önemli bir armağandır ki bu kitabın da başlığını oluşturmaktadır.
Sen deli değilsin. Tamamen aklı başında bir insansın. Algıların geçerli ve doğru. Kendi gerçekliğine güvenebilirsin. Bunu rasyonel olarak bilmek bir şeydir. Temel düzeyde buna inanmaksa oldukça başka bir şeydir. Kitabın ilerleyen bölümlerinde inançlar hakkında daha fazla konuşacağız ve bu konuyu o zaman ele alacağız. Şimdilik şüphelerini ve suçluluk duygunu bir kenara bırak. Doğuştan arızalı gibiyiz. Pek çok narsist annenin kızı doğuştan kusurlu olduğuna dair derinlerde bir his taşır. Bizde sapkın, kötü, uğursuz, iğrenç, zararlı ve zehirli bir şeyler olduğunu ve doğuştan böyle olduğumuzu düşünürüz. Bu kötü sıfatlar yaptığımız bir şeyden ziyade kim olduğumuzla ilgilidir. Bu durum her şeyi kapsayan büyük bir utanç duygusunu da beraberinde getirir. Bu inancı annemizin bile bizi sevmediği gerçeğini anlamlandırmaya çalışırken oluştururuz. Çünkü bir çocuğun zihninde annesi mükemmeldir ve bu nedenle annemiz bizi sevmiyorsa kusur onda değil bizde olmalıdır. Ancak çoğu zaman annemiz veya ebeveynlerimiz de üstü kapalı bile olsa bunu doğrudan dile getirirler. Kusurlu olanın biz olduğumuzu az ya da çok söylerler. Bize gerçek, bizi sadece kendilerinin tanıdıklarını ve karşılaştıkları manzaranın çok da hoş olmadığını ve hakkımızdaki gerçeği bildikleri için bize yalnızca kendilerinin katlanabileceğini söylerler. Gerçekten nasıl biri olduğumuzu bilselerdi, tüm arkadaşlarımızın bir dakika bile düşünmeden bizi terk edeceğini ileri sürerler. Bu kafa karıştırıcı bir durumdur. Çünkü bir noktada o kadar da kötü biri olmadığımızı biliriz. Ama yine de algımızdan çok onun bilgisine inanmaya alışkın olduğumuzdan bir şekilde o kadar kötü biri olduğumuzu düşünmeye başlarız. Bizimle ilgili kötü olanın ne olduğu net bir şekilde belirtilmediği için durum daha da korkutucu bir hal alır. Sorunun ne olduğunu bile bilmiyorsak onu nasıl düzeltebilir, kendimizi nasıl iyileştirebiliriz ki? Yıllarca ne kadar arızalı olduğumu öğrenme korkusuyla yaşadım. Bu dehşet yüzleşilmeyecek ya da tam olarak kabul edilmeyecek kadar büyük ve korkunçtu. Böylece ne kadar korkunç biri olduğumu bana göstereceklerine dair savundukları üstü kapalı tehditlerle yıllarca uysal ve sessiz kalmamı sağlayabildiler. Zihnimde buna korkunç Danu aynası adını verdim. Bu aynaya bir kez baktığımda artık saklanacak bir şey kalmayacaktı. Nedenli bozuk ve garip olduğumu tam olarak bilecektim. Bu nedenle aynaya bakmaya cesaret edemedim. Bana ne kadar kötü olduğumun ayrıntılarını söylemelerine izin vermeye de cesaret edemedim. Bu aynayı gösteririz tehdidi, orta yaşlarıma kadar yıllarca uysal ve itaatkar biri olmama neden oldu.
Artık böyle sapkın ve garip bir ben olmadığını biliyorum. Gerçek ben normal olarak kusurlu ama çoğunlukla iyi, düzgün, kibar ve gerçek bir kadın. Aslında sıradan, ortalama olarak hoş bir insan ve bunun farkına varabilmek adına narsizm farkındalığı dediğim şeyin bize sunduğu bir başka armağandır. Bu zehirli duygusal şantajı deneyimleyen elbette sadece ben değilim. Diğer birçok narsist annenin kızı da bunu deneyimlemiştir. Çocuklar olarak neler olup bittiğine dair hiçbir fikrimiz olmadan onların sahtelik ve dış görünüş kültlerine katılmaya zorlandık. Bu beyin yıkamanın doğrudan bir sonucu olarak kim olduğumuz hakkında her şeyi kapsayan büyük bir utanç duygusu hissederiz. Bu utancı her günün her dakikasının, her saniyesinde yanımızda taşırız. Bu utanç daimi arkadaşımız olur adeta. Varlığına o kadar alışırız ki yanımızda olduğunu dahi unuturuz ama bu hayatla ilgili tüm deneyimlerimizi çarpıtır. Bana göre bu bakış açımız hakkında bize yalan söylemek ve deli olduğumuzu düşündürmekle birlikte bize karşı uyguladıkları istismarın en kötü yanıdır. Mükemmel olacağımızı umarız. Narsist annemiz bize büyük bir yalan söyledi. Gerçek kelimelerle olmasa da bunu subliminal yolla söyledi. Söylediği büyük yalan şuydu: Yeterince çabalarsak onayını ve sevgisini kazanabilirdik. Yeterince iyi, akıllı, güzel, her alanda yeterince fevkalade olursak başarabilirdik. Başka bir deyişle mükemmelliğe ulaşırsak annemiz bizi severdi. Esasında hiçbir zaman ulaşamayacağımız bu ödülle bizi kandırdı. Bu yalanın bir parçası olarak normal sayılabilecek zaaflarımıza ve kusurlarımıza acımasızca muamele edildi. Her biri bizim için büyük bir utanç kaynağı oldu. Bu yalan belki de bir birey olarak kim olduğumuzu tamamen reddetmenin ve geçersiz kılmanın bir yoluydu. Hatalı olmayı kabul etmenin bu kadar zor olmasına şaşmamalı. Mesele şu ki annemiz bu büyük yalanı doğduğumuz günden itibaren bize söyledi. Dolayısıyla tabii ki biz de buna inandık. Neden inanmayalım ki? İşin ilginç yanı bir süre sonra kendimiz de bize karşı kurulan bu komploya katılırız. Büyük yalanı kendi kendimize söyleriz. Peki neden? Çünkü bu yalana inanmayı bırakmak bizi güçsüz kılar. Bu olasılığı düşünmeye dayanamayız. Büyük yalana inanmaya devam edersek çözüm bizim elimizdeymiş gibi görünür. Bu da kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlar. Annemizle olan ilişkimiz düzeltilebilir. Tek yapmamız gereken daha çok denemek, daha iyi davranmak, bulmak, ne kadar uzun sürerse sürsün aramaya ne kadar enerji harcarsak harcayalım, sihirli anahtarı bulmak ya da yapabileceğimiz ancak şu anda yapmadığımız ne varsa yapmak.
Ancak gerçek şu ki çözüm hiçbir zaman elimizde değildi. Sevgisini ya da onayını kazanmak için yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Bunları saklamak onu güçlendiriyordu çünkü. Bizi ona bağlı ve odaklı tutuyordu. Bu yüzden hiçbir zaman yeterince mükemmel veya iyi olmadığımızdan emin olmak için oyunun kurallarını, ulaşılması gereken hedefleri kafasına göre değiştirdi durdu. Tipik bir ne yapsan kazanamazsın oyunuydu ama bunu bilmiyorduk. Böylece bu ulaşılması güç mükemmellik için çabalamamız gerektiğine, ileride bir gün bunu başaracağımıza inanmaya devam ederiz. Ve bu nedenle mükemmel olmadığımız için kendimizi hırpalamaya, annemizin bıraktığı yerden biz devam ederiz. İnsan olduğumuz için normal, insanca hatalar yaptık diye kendimizi hırpalarız. Zorlayıcı olsa da ilginç bir egzersiz, İç konuşmanı dinlemeye özen göstermektir. Sürekli devam eden fakat dinlemediğimiz sürece farkına varamadığımız o iç gevezelik. İşte o iç gevezeliğe odaklanmaya özen göster. Kendine ne kadar kötü davrandığını fark ettiğinde dehşete kapılabilirsin. Ufacık bir hata yaptığında kendi kendine yaptığın şey çok aptalca. Bunu her zaman yapıyorsun. Doğru hiçbir şey yapamaz mısın sen dersin. İşin püf noktası bu olumsuz iç konuşmayı duyduğunda kendinle nazikçe konuşmaya çalışmaktır. Çocuğunla konuşuyormuşsun gibi. Oğlum aptalca bir şey yaptığında kullandığımız bir cümle vardı. En iyi fikrin bu değildi. Bu onu utandırmadan ya da kişiliğini olayla özdeşleştirmeden hatasını göstermenin, dile getirmenin bir yoluydu. Büyüdükçe hatalarını aynı şekilde tanımladığını duymak çok güzeldi. Bu yukarıdaki diyalogdan daha nazik ve daha kibar bir yol değil mi? Belki sen de kendi kendine böyle söyleyebilirsin. En iyi fikrim bu değildi. Şu şekilde yapsaydım daha iyi olurdu. Kusurlarını kabul ettiğin bir noktaya gelmeye çalış. Mükemmelden daha az olmanın sorun olmadığı bir noktaya. Çünkü insanlık hali, sen de mükemmel değilsin ve bunda bir sorun yok. Annen sana yalan söylese de, aksini iddia etse de mükemmel olmaman gerçekten sorun değil. Uçmadığın için kendi kendini hırpalayıp duruyorsun belki de. Mükemmel olmadığını görmen elbette sevgisini asla kazanamayacağın anlamına gelir. Ama sen de biliyorsun ki sevgisini kazanamayacaktın zaten. Haklı olarak kabul etmekte zorlansan da aslında sen de bunun böyle olduğunu biliyorsun. Bu sebeple annenin onayını almak için koşup durduğun ancak bir yere varamadığın bu zehirli hamster çarkında koşmak zorunda değilsin. Bu zehirli çarktan inebilirsin. İstediğin zaman inebilirsin. Bu çarktan inmenin bedeli ilişkinizin düzelebileceğine dair taşıdığın umudu bir kenara bırakmaktır. Elde edeceğin ödülse özgürlüktür. Kendin için bir şeyler yapmak adına kullanabileceğin enerji ve huzurdur.
Kusurlarını kabul etmeyi öğrenmek elbette zaman alabilir. Narsist bir anneye sahip olmanın kızları üzerindeki etkilerini sıralayan bu listenin geri kalanını okurken bu sorunlara sahip olduğun için kendinden utanabilir ve yine de kendinle ilgili bir hoşnutsuzluk hissedebilirsin. Hissetme. Cidden hissetme. Böylesi düşünceler aklına gelebilir. Yine de onları şimdilik bir kenara bırak. Onları düşünmemek elinde olmayabilir ama onlara inanmamak elinde. Pencerenin camını fark edemediğinden içeri girmek ya da dışarı çıkmak için uçarken tekrar tekrar cama çarpan bir kuş gibiyiz adeta. Deliliği tanımlayan şu ünlü sözü bilirsin. Delilik sürekli aynı şeyleri yapıp farklı sonuç beklemektir. Biz narsist annelerin kızları da annelerimiz söz konusu olduğunda böyle yaparız. Bu sefer farklı olacağını umarak ona geri dönmeye devam ederiz. Bu sefer ihtiyaç duyduğumuz gibi bir anne olacak deriz. Bu kez kederimizde bize destek olacak, başarımızda bizi alkışlayacak, kafasında ayrı bir gündemi olmayan iyi bir arkadaş olacak diye düşünürüz. Bu sefer bizi olduğumuz gibi kabul edecek, olduğumuz gibi bizi sevecek diye ümit ederiz. Gel gelelim hiçbir zaman umduğumuz gibi olmaz. Bu dinamiği düşündüğümde ki ben de çok uzun yıllar bunu yaptım, üzerindeki camı görmediğimden tekrar tekrar faydasızca pencereye doğru uçan ve camdan geçebileceğini sanan bir kuş aklıma geliyor. Bu sahne beni üzüyor. Hem kendi adıma hem de hepimiz adına üzülüyorum. Neden tekrar tekrar aynı şeyi yaptığımı anlıyorum ve böyle yaptığım için kendimi affediyorum. Umarım sen de kendini affedebilirsin. Ona karşı güçsüz olduğumuzu hissederiz. Narsist annelerimiz söz konusu olduğunda genellikle öğrenilmiş bir çaresizlik hissedebiliriz. Çocukken kendimizi korumaktan aciz olduğumuzu düşünürsek böyle hissetmemiz anlaşılır bir durumdur. Ama artık kendimizi koruyabiliriz. Düşündüğünden daha güçlüsün. Annenin sana yapabileceği gerçekten hiçbir şey yok. Narsistik öfkeleri yürümeye yeni başlamış küçük bir çocuğun öfke nöbetinden başka bir şey değildir. Narsistik somurtmaları ise sadece bir surat asmadan ibarettir. Yani gerçekten size karşı kullanabilecekleri hiçbir güçleri yok. Bunu söyledikten sonra narsistlerin bazı hilelere başvurabileceklerini de söylemek gerekir. Örneğin narsist annelerin sırf kötülük olsun diye kendi çocuklarını istismar ettikleri gerekçesiyle kızlarını bir sosyal hizmetlere ihbar ettikleri bilinmektedir. Ancak o zaman bile ihbarın yanlışlığı kısa sürede ortaya çıkar ve narsistin gücü elinden gider. Dolayısıyla annenin yapabilecekleri konusunda gerçekçi olman gerekir. Eğer yapabileceği bir şeyler varsa elinden geldiğince bunlara karşı hazırlıklı olmalısın. Ama aynı zamanda annenin yapabileceğinden fazlasını yapabileceğini de düşünme. Genelde öz saygı sorunları yaşarız. Narsist annelerin kızlarının hepsi olmasa da çoğu bir hayli düşük öz saygıya sahiptir. Tabii bu hiç de şaşırtıcı değil. Doğduğun günden itibaren sana hiçbir şekilde önemli olmadığın İsteklerinin ve hatta ihtiyaçlarının yersiz olduğu öğretilirse elbette sen de kendine değer vermekte zorlanırsın. Buna bir de sana değer verilmediğini düşündüğün diğer ortamları ekle. Annen fiziksel sağlığın veya hijyeninle ilgilenmediyse bu sana değerli olup olmadığın hakkında ne söyler? Seni hiç dinlemediyse bundan ne öğrenirsin? Eğer yutan bir annen varsa gerçek bir noktada ayrı bir birey olarak bile var olmadığını öğrenirsin. Milyonlarca şekilde milyonlarca kez sana önemli olmadığın ve hiçbir değerinin olmadığı söylendi, öğretildi ve gösterildi. Sen de buna inandın ve bu duyguyu yetişkinlik yaşına kadar taşıdın. Kim olduğumuzu bilmekte zorlanırız. Sana kim olduğunu söyleyen ve seni kendi suretinde şekillendiren bir narsist anneyle büyüdüysen, gerçekte kim olduğunu bilmen çok zor olabilir. Damak tadın, giyim ve renk zevklerin gibi kendinle ilgili temel şeyleri bile bilmekte zorlanabilirsin. Kendimle ilgili bazı şeyleri öğrendikçe notlar alıyorum. Özgüven sorunu yaşayabiliriz. Özgüven sorunu tüm narsist annelerin kızlarında görülmez. İtiraf etmeliyim ki her zaman özgüven sorunu oldukça yüksek biriydim. Birçok narsist annenin kızı özgüven sahibi olmakta zorlanıyor. Sosyal ortamlarda, iş yerlerinde sorun yaşıyorlar. Bu sorunun sürekli yargılanmakla ve yargılanmaktan korkmakla ilgili olduğunu düşünüyorum. İddialı olmakta zorlanabiliriz. Bu özgüven eksikliğiyle bağlantılı bir durumdur ve narsist annelerin kızları için büyük bir sorundur. Düşününce iddialı olmakta zorlanmamız gayet normal aslında. Çünkü annemize karşı iddialı olmaya çalıştığımızda yalanlara, istismara ve aşağılamaya maruz kaldık. Bu istismar ve aşağılamanın etkilerini yetişkinlikte de yaşamaya devam ederiz. Aynı sebeplerden ötürü bir şeylerle yüzleşmekten aşırı derecede korkarız. Bu korku bizi katlanmamız gereken muamelelere katlanmak zorunda bırakır. Örneğin biri bizden bir şey istediğinde bu isteği geri çevirmekte, hayır demekte zorlanırız. Büyük olasılıkla çocukken hayır demene asla izin verilmedi. Bu yüzden bir yetişkin olarak bunu yapmak çok zor olabilir. Karşındaki kişiye hayır diyebilmek için biraz pratik yapman gerekir. Geçici bir adım olarak ben bunu bir düşüneyim, sonra sana geri dönerim diyerek pratik yapabilirsin. Karşındaki kişi samimi biri ise bunu sorun etmeyecektir. Bu da sana seçeneklerini gözden geçirmek için zaman tanıyacaktır. Sonra da bunu yapmak istemiyorsan basitçe istediğin şeyi düşündüm ama bunu yapabilecek durumda değilim, üzgünüm diyebilirsin. Makul insanlar bunu kabul edecektir.
Neden yapamayacağına dair bir sebep göstermek zorunda değilsin. Bazen sebep göstermemek daha iyidir. Kabalık olsun diye değil, haklı çıkarmak zorundaymışsın gibi hissetme diye herhangi bir sebep gösterme. Başkalarının neden yapmamayı tercih ettiğini anlamasına ve onaylamasına ihtiyacın yok. Tabii ki gerçek hayatta makul insanlarla kurduğun ilişkilerde neden yapamayacağına dair bir sebep göstermen bir nezakettir. Ancak bunu yapmak zorunda olmadığını da unutma. Ayrıca konuyla ilgili fikrini değiştirmen de pekala mümkündür. Şöyle düşünebilirsin örneğin. Hatırlarsan sana yapacağımı söylemiştim. Çok üzgünüm ama nihayetinde bunu yapamayacağımı fark ettim. Üzgünüm. Herhangi bir taahhütte bulunmadan önce hayır demek daha iyidir. Çünkü insanları hayal kırıklığına uğratmak istemezsin. Ama kendini manipüle edilmiş veya baskı altına alınmış hissedersen veya bunun senin için çok fazla olduğunu fark edersen fikrini her zaman değiştirebilirsin. Kötü ilişkilere girme eğiliminde olabiliriz. Birçok narsist annenin kızının partnerleri ve arkadaşları da narsisttir. Biraz düşündüğümüzde böyle olması anlaşılır bir durumdur. Bildiğimiz şey budur. İlişkilerden beklediğimiz şey budur. Narsistler de onlara katlanacağımızı bildiklerinden bizi çekici bulurlar. Narsistlerle birlikte olmamızın bir başka nedeni de daha önce de belirtildiği gibi iyi insanlarla birlikte olduğumuzda narsist annelerimizin oldukça mutsuz olma eğiliminde olmalarıdır. Narsist annelerimiz birilerinin bizi desteklemesini, cesaretlendirmesini, bizi düşünmesini, bizimle ilgilenmesini istemezler. Yalnız zayıf ve güçsüz olmamızı isterler. Bu nedenle narsist annelerin kızlarının mükemmel giden sağlıklı ilişkilerini koparmayı başardıkları birçok durum vardır. Toksik ilişkilerimizi ise teşvik ederler. İyi haber, bunun farkına vardığında bu konuda bir şeyler yapabilirsin. Kötü haberse bunun için çok fazla değişiklik yapman gerekebilir. İlerleyen bölümlerde bununla ilgili daha fazla bilgi bulabilirsin. Başkalarına güvenmekte zorlanabiliriz. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde narsist annelerin kızları başkalarına, özellikle de diğer kadınlara güvenmekte zorluk çekebilir. Bu güven eksikliği çoğu zaman haklı çıkar. Çünkü yukarıda da bahsedildiği gibi genellikle narsist veya eşit derecede toksik kişilerle arkadaş olma ve ilişki kurma eğilimindeyizdir. Duygularımızı göstermekte zorlanabiliriz. Duygularımızı ifade etmenin yasak olduğunu çok erken yaşta öğrendik. Öfke veya üzüntü gibi kötü duygularımıza, özellikle bu öfkeye veya üzüntüye sebep olan kişi annemizse izin verilmedi. Sorun dizimizin yüzülmesi veya erkek arkadaşımızın ortadan kaybolması gibi başka bir sebepten kaynaklansa bile büyük olasılıkla bu sorunlarla başını ağrıtmamızı istemedi.
Duygularımızı ifade etmemize yalnızca annemiz ortaya çıkan dramadan beslendiğinde izin verildi. Böylesi zamanlarda da duygularımızı ifade ederken kendimizi rahat hissetmezdik. Çünkü bir şekilde verdikleri yanıtın yanlış olduğunu bilirdik. Narsist annelerimiz çoğu durumda mutlu duygularımızı ifade etmemize de izin vermediler. Belki mutluluğu bir tehdit olarak algıladı. Belki de onun sayesinde başka yerlerde mutlu olmamıza gücendi, kim bilir. Ama birçok narsist annenin kızı neşeli ya da mutlu olduklarını ifade ettiklerinde narsist annelerinin öyle ya da böyle onların yüzündeki gülümsemeyi silmeyi kendilerine vazife edindiklerini dile getiriyor. Bağımlılıklarımız olabilir. Birçok narsist annenin kızı bağımlılıklardan muzdariptir. Bağımlı olmak, içinde bulunduğumuz bu çarpık ve dayanılmaz koşullara ve özellikle de tüm duygularımızın bastırılmasına karşı verdiğimiz mantıklı ve uygun bir tepkidir. Narsist annelerin kızları bastırılmış duygularıyla baş edebilmek için bağımlılıklara yönelirler. Bilirsin, bağımlılıklardan hep kötü bahsedilir. Ancak esasen çok iyi ve faydalı bir amaca da hizmet ederler. Katlanılmaz olanı katlanabilir hale getirirler. Korkunç bir duruma karşı üretilmiş mantıklı birer çözümdürler. Aslında her sorun bir zamanlar bir çözümdü. Bu bağımlılıklar için de geçerlidir. Bağımlılıklar uzun vadeli bir çözüm değillerdir. Tüm bu duygularla başa çıkmanın daha iyi yollarını bulmamız gerekiyor ve neyse ki ileride okuyabileceğin bir çözüm var. Kendimize zarar vermeye ve kendimizi ihmal etmeye meyilliyiz. Narsist annelerin kızları şaşırtıcı olmayacak bir şekilde hem temkinli olarak kendilerine zarar vermeye hem de kendilerini ihmal etmeye meyilli olabilirler. Kendine zarar vermek, gerçek hissetmenin, narsist bir annenin kızı olmanın verdiği daimi acıyı dindirmenin, söz konusu acının şiddetini hafifletmenin bir yoludur. Kendini ihmal etmeye gelince çoğumuz, özellikle de görmezden gelen bir annesi olanlar, kendimize bakmayı asla öğrenemedik. Aksine bakılmaya, ilgilenilmeye değer olmadığımızı öğrendik. Bu yüzden kendimize bakmak yetişkinken de bizim için zor olabilir. Bununla mücadele ettiğimi biliyorum. Tabii ki gerekeni yaptım fakat fazlasıyla enerji harcamam gerekti. Neredeyse her seferinde bu sabotajla savaşmak zorunda kaldım. Çok yorucuydu. Düşüncelerimiz ve duygularımız arasında bir kopukluk olabilir. Demek istediğim, bir durum hakkında ne hissettiğimizi her zaman bilemiyoruz. Hatta bazen konuyla ilgili ne düşündüğümüzü bile bilmiyoruz. Algılarımızı reddetmeye o kadar alışkınız, bu konuda o kadar eğitimliyiz ki neler olup bittiğini fark etmek için özel bir çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Başkalarının düşünmeden yaptıklarını biz bilinçli olarak yapmak zorundayız. Her yeni beceri gibi bu da konsantrasyon ve enerji gerektirir. Bu gerçekten çok yorucu olabilir. Şimdi bile bazı şeylere tepki vermekte geç kaldığımı görüyorum. Olay anında bir şeylerin yanlış olduğunu algılayamıyorum ancak daha sonra tekrar düşününce bir dakikaya bunu söylemesi gerçekten hiç yakışık almadı diyorum kendi kendime. En azından olaydan sonra fark ediyorum. Hiç fark edememekten iyidir. Ancak keşke neyin yanlış olduğunu olay anında fark edebilsem. Hak iddia etmekte zorlanabilirsiniz. Daha önce de belirtildiği üzere narsist annen kendi ihtiyaçlarını karşılamak için hiç şüphesiz her şeyi yaptı. Sana ise ihtiyaçlarının karşılanmasını ya da arzularının yerine getirilmesini istemenin uygunsuz olduğunu öğretti. Unutmamamız gereken şey şu: bencil olmak meselenin yerli yersiz senin hakkında olmasını istemektir. Ama mesele bazen gerçekten seninle ilgilidir ve bunda bir sorun yoktur. Olması gereken budur. Bu o kadar önemli ki tekrar söyleyeceğim. Mesele bazen gerçekten seninle ilgilidir ve bunda bir sorun yoktur. Olması gereken budur. Düğünün seninle ve müstakbel eşinle ilgilidir. Annenle ilgili değildir. Üniversite mezuniyetin seninle ilgilidir. Bebeğin seninle ilgilidir. Önemli olan bebeğinin ihtiyaçları ve istekleridir. Annen aksini iddia etse de tüm bunların seninle ilgili olduğu konusunda ısrarcı olman bencillik değildir. Nihayetinde ya aşırı başarılı oluruz ya da beklenilenden daha az başarı gösteririz. Birçok narsist annenin kızı ya aşırı başarılı olur, asla dinlenemez ya da beklenilenden daha az başarı gösterir, asla potansiyellerine ulaşamaz. Aşırı başarılı olanlar bunu yeterince iyi hissetmek, kendilerini kanıtlamak, nihayetinde de onay almak için hiç bitmeyen bir arayış içinde yaparlar. En azından mesleki anlamda başarılı olurlar fakat asla yeterince iyi olmama hissinin ve hiçbir zaman dinlenememenin kişisel maliyeti yüksek olabilir. Beklenilenden daha az başarı gösterenlerse mali krizden mali felakete sürüklenebilirler. Kendi kendini sabote etmek bunun bir parçasıdır. Bu doğuştan gelen yeterince hak etmiyorum duygusuyla ilgilidir. Anlaşılabilir bir durumdur çünkü narsist bir annenin kızı olarak sana sevgiyi, empatiyi, onaylanmayı, uyumu ve hatta bazen nezaketi bile hak etmediğin öğretildi. Maddi şeyler de bize gönülsüzce verilmiş olabilir. Bu nedenle hayatta iyi şeyleri hak ettiğimize inanmakta zorlanmamız anlaşılabilir bir durumdur. Yalnızlık büyük bir sorun olabilir. Ailenle iletişim halinde olsan bile onlarla iletişim halinde olmanın verdiği bir yalnızlık vardır. Gerçek sen olarak onlarla asla ilişki kuramazsın. Çünkü gerçek seni tanımak istemezler ve kendini onlara açman güvenli değildir.
Ayrıca sayısız nedenden dolayı aile dışındaki diğer kişilerle ilişki kurmakta da zorlanabiliriz. Özgüven eksikliği, sosyal kaygı, sosyal beceri eksikliği bu nedenlerden birkaçı olabilir. Eğer kulağa çok karışık gelmeyecekse bir tür varoluşsal yalnızlık yaşadığımızı da söyleyebiliriz. Kendimizi herhangi bir yere ait hissetmekte zorlanabiliriz. Sonuçta ailemize ait değilsek nereye ait olabiliriz ki? Sosyal kaygıdan muzdarip olabiliriz. Birçok narsist annenin kızı sosyal kaygıdan muzdariptir. Dünyadaki, toplumumuzdaki, kültürümüzdeki yerimiz hakkında hiçbir fikrimiz yoktur. Topluluk içinde nasıl davranacağımızı bilemeyiz. Çok mu gürültücüyüz? Çok mu sessiziz? Çok mu konuşuyoruz? Yeterince konuşmuyor muyuz? Bilemeyiz. Sonrasındaysa hep kendimizi eleştiririz. Buna ek olarak içimizde derinlerde bir yerde hepimiz kim olduğumuzla ilgili derin bir utanç yaşarız. Doğuştan arızalı olduğumuzu düşünürüz. İnsanların bizden hoşlanmayacağını hissedebiliriz. Ne yazık ki çoğu zaman bu kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet haline gelebilir. Çünkü insanlar bize gerçekten iyi tepki vermezler. Öyle olduğunu düşünebiliriz ama bunun sebebi iyi insan olmamamız değildir. Sebebi beceriksizliğimizi ya da rahatsızlığımızı bilinçaltı ile ilgili olarak algılamaları ve buna bilinçsizce tepki vermeleridir. İltifatları kabul etmekte zorlanabiliriz. Yine şaşırtıcı olmayan bir şekilde narsist annelerin kızları iltifatları kabul etmekte büyük zorluk çekebilirler. İltifatlar çok garip ve yanlış gelebilir. İşin püf noktası pratik yapmaktır. Sadece teşekkür ederim, bunu söylediğin için minnettarım de. Hepsi bu. Yorumcunun görüşünün doğruluğu hakkında yorum yapmak zorunda değilsin. Ancak karşımızdaki kişinin söylediklerini kabul etmek ve kaba bir şekilde reddetmemek nezaket gereğidir. Depresyona meyilli oluruz. Forumumda yaptığım kuşkusuz bilimsel olmayan bir ankete göre narsist annelerin kızlarının %90'ı kronik depresyondan muzdarip. Bu şaşırtıcı bir durum değil. Duygularımızı, özellikle de öfkemizi ifade etmemize izin verilmez. Bu nedenle duygularımız ve öfkemiz bize geri döner ve bu da depresyona yol açabilir.